Son bölümde Kutsal Yazı Yusuf'un biyografisine başladı.
Evet.
Fakat ona devam etmek yerine onu kesti ve bu olay hakkında konuşmaya başladı. Yahuda ve Tamar hakkında. Neden?
İki nedenden dolayı. Birincisi beyazı siyahla yan yana koymak. Bir sonraki bölümde Yusuf'un etik kurallarının geri kalanı hakkında konuşacak. 39. bölümde göreceğimiz harika etik. Burada kardeşlerinin davranışlarının bir örneğini ve bir modelini gösterir. Yahuda, Mesih'in soyundan geleceği seçkin Yahuda, Yahuda'nın davranışları neydi peki? Aslında bu bölüm sebebiyle Yahuda, Rabbin düşmanlarını bulanıklaştırdı.
Doğru.
Şimdiye kadar pek çok dil İncil'e karşı konuşmaya cesaret ediyor ancak biri İncil'i bir yığın çöp üzerinde veya hoş kokulu bir bahçenin üzerinde parlayan ışık ışınlarına benzetmişti. Işık masum, sadece şunun ve bunun gerçekliğini ortaya koyuyor. İncil ortaya çıkan ışıktır. İnsanın kötü davranışlara veya üstün davranışlara sahip olması fark etmez. Bu İncil'in suçu değildir. Burada Yahuda'nın yanlış davrandığını görüyoruz. Sembolik olarak kutsal yazılar söylemek isterse, Yahuda Yusuf'u Yahudi olmayanlara sattıktan ve de onu 20 parça gümüşe teslim ettikten sonra durumu neydi? Burada bize durumu ve günahından bahsediyor. Bu sembolik olarak Yahudilerin Mesih'i Yahudi olmayanlara teslim ettiği zamankiyle aynıdır. Son 2000 yıldaki durumları neydi peki? Bu bölüm bunu açıklıyor.
Lütfen bu hikaye hakkında bize genel bir fikir verin. Nasıl oldu? Yahuda'nın Tamar'la sorunu neydi?
Evet, bu hikayede karanlıkta bir mum olarak bahsedebileceğim Tamar dışında başka bir ışık yok. Karanlık Yahuda'nın hane halkıdır. Yahuda ahlaki bir harabedir. Kutsal kitap bize bu bölümün başından itibaren kardeşlerini terk ettiğini söylüyor. Kardeşlerinden ayrılıp Adullamli bir adama döndü. Orada bir kız gördü. O adamın kızını ve de onunla evlenmek istedi. Böylece onunla evlendi ve sonra 3 oğlu oldu. Evliliğinden en büyük oğlunu bu hikayenin devam etmiş olduğu Tamar adlı bir kıza vermek istedi. Fakat bu en büyük oğul kötü olduğu için Rab onu öldürdü. Genç kız Tamar dul oldu. Yahuda kardeşinin soyunu devam ettirmek için kızı ikinci oğluna verdi. İkinci kardeş çocukların kendisinin olmayacağını öğrendiğinde spermlerini yere boşalttı. Yahuda onu üçüncü oğluna vermekten korkuyordu. Şöyle dedi, bu kadın kötü bir alamet gibi görünüyor çünkü çocuklarımdan kim onunla evlenirse ölüyor. Böylece en küçük oğlu Selah'ı ondan uzak tuttu. Oğlan büyüdü ve Yahuda onu kadına vermek istemedi. Kadın fahişe kılığına girdi ve Yahuda onunla birlikte oldu.
Onu bir ikileme soktu.
Onunla evlendi ya da yattı, çocukları oldu. Ahlaksızlık sebebiyle hamile olduğunu anladığında kadının yanmasını istedi ama kadın temkinliydi. Ondan bazı rehinler aldı. Mührü, kordonu ve asası. İnsanlar onu yakılmak için çıkarmaya geldiğinde onlara şöyle dedi. Ben bu eşyaların sahibinden hamile kaldım diye haber gönderdi. Lütfen şunlara bak. Bu mühür, kaytan, değnek kime ait? Yahuda eşyaları tanıdı. O benden daha doğru bir kişi dedi. Bu hikayeyi tartışmalıyız. 1'den 5'e kadar olan ilk bölüm.